Konuşmaya başlamadan önce şunu bilmeni istiyorum. Ben bir psikanalistim. Senin derdini anlamak için buradayım ve bilmek istiyorum. Seni bu kadar rahatsız eden şey tam olarak nedir? Neden bu kadar huzursuz hissediyorsun? Eğer bana her şeyi açık açık anlatırsan, problemin için mutlaka bir çözüm bulurum. Ve inan bana, bana anlatacağın her şey seninle aramızda sır olarak kalacak. Söyle bana Neeti. Seni bu kadar rahatsız eden ne? Neden bu kadar huzursuz oldun? Seni bu derece öfkelendiren nedir tam olarak?
Aslında bir arkadaşım var. Adı da Priyali. Ama onun yüzü çocukluğumdan beri tanıdığım dostum Pari'nin aynı. Sanki ikiz gibiler. Görünüşlerinde en küçük fark yok.
Nerede o? Sancu denen alçak nerede? Bugün ölümü elimden olacak. Çağırın gelsin.
E, senin burada ne işin var Rakesh? Hadi e, git buradan. Olmaz ama yapma.
Çağırın dedim, seninle konuşmak istemiyorum. Benim Pari'me saygısızlık etti. O da biliyor, Parim benim her şeyim. Aşkım o benim.
Rakesh, ne diyorsun sen? Yapma. Git buradan.
Hadi hadi çağır.
Yapma. Biri görürse başımız belaya girer.
Çağır buraya hemen. Hadi.
Hayır.
Hayır, hayır
Sancu.
Rakesh.
Rakesh.
Çık ortaya. Bana hesap vereceksin.
Olamaz. Bana bak, onu neden buraya getirdin? Hiç düşünmüyor musunuz? Al onu geri götür. Artık çete lideri oldu o. Namını koruması gerekir, öyle değil mi?
Evet ihtiyar. Haklısın, abi büyük lider oldu. Artık küçük bir adam değil. Kalbi hala parayı için atıyor.
Evet,
Bırak istediğini yapsın, anladın mı?
evet tamam tamam peki. İkiniz parayı istediğiniz kadar konuşabilirsiniz ama bunu daha sonra yapın, bir an önce. Buradan gitmeniz gerekiyor. Bana bak, eğer Sancu burada olsaydı şimdiye kadar kavga çıkmış olurdu. Pami de burada değil, gitti. Diğerleri de yok, dışarı çıktılar. Evde sadece Gurinder, ben ve Neeti varız, yani anlamışsındır. Sancu her an buraya gelebilir. Gelirse burada var ya, Üçüncü Dünya Savaşı falan çıkar.
Götür onu lütfen.
Çok kötü olur. Götür onu.
Aa, olamaz. Olamaz, uyuyakalmışım.
Anne, anne.
Nasıl oldu bu saate kadar uyumazdım ben, neden uyanmadım?
Anne sakin ol, uyuyabilirsin. Daha sabah olmadı. Sabaha vakit var. Rahat rahat uyuyabilirsin.
Sabah olmadı mı?
Hayır.
Çok korktum, sabah oldu sandım. Kalkamadım sandım.
Üzgünüm, seni ben uyandırdım.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi uyumaya devam et.
Çok teşekkür ederim. Aklımdaki karışıklığı giderdiniz. Pari ve Priyali aynı kişi olamaz. Çok teşekkür ederim.
Pari ile çok yakın dostmuşsunuz. Bu yüzden onun ölümü seni bu kadar etkiledi demek ki. Pari ve Priyali'nin aynı olduğunu düşünmüşsün. Ama bu doğru değil. Sadece yüz benzerliği var. Başka bir şey yok. Eğer bir daha böyle hissedersen ya da böyle bir şey düşünürsen beni arayabilirsin. İki gün içinde yeni bir seans yaparız.
Olur.
Tamam mı?
Aa, lütfen otur, bir kahve getireyim.
Hayır lütfen, gerek yok. Zahmet etme.
Hayır hayır otur lütfen. Gitmeden bir kahve iç.
Peki.
Burada ne yapıyorsun? Biri görürse başımız derde girer. Gel benimle.
Bırak beni.
Gel diyorum.
Neeti, elimi bırak. Sancu'yu bulup öldüreceğim.
Dur bir dakika, dinle beni.
Hayır, seni dinlemek. Şu anda seni dinlemek istemiyorum. Sadece Sancu'nun odasını göster. Benim parime göz dikmeyi nasıl cüret eder o?
Rakesh sakin ol, dinle beni.
Seni dinlemek istemiyorum dedim. Duymadın mı beni? Hadi. Benim parimin onuruyla oynamaya çalıştı o. Ölümü elimden olacak.
O Pari değil. Daha önce de söyledim. O Priyali. Sence ona hiçbir şey yapmadı.
Az önce haberlerde gördüm. Haberlere bile çıkmış. O benim parime nasıl bunu yapar? Bana hesap vermek zorunda.
Ne diyorsun sen, saçmalama. Sence bir şey yapmadı. Eğer yapmış olsaydı Priyali şikayeti kendi geri çekmezdi. Şikayeti geri çekmek için karakola geldi.
Hiçbir şey bilmiyorum. Ama kesin olan bir şey var. Senin o Priyali dediğin kişi aslında Priyali değil. Onun adı Pari. Benim Pari.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ama az önce bir doktorla görüştüm. O da bana aynı şeyi söyledi. Onunla aynı fikirdeyim. Yani o gerçekten Priyali. Pari olamaz.
Hangi doktordan bahsediyorsun? O doktor Pari hakkında ne biliyor ki? Onu tanımaz. Kim Pari, kim Priyali nereden bilecek? Pari'yi ikimizden daha iyi kimse tanıyamaz. Ben hissediyorum, o benim Parim.
Nasıl yani?
Şunu diyorum. Herkes seni aptal yerine koyuyor. Priyali, Priyali deyip durduğun kişi aslında Priyali değil. Çünkü o Pari.
Nasıl Pari olabilir ki? Pari'yi ikimiz öldürmedik mi? Pari ölmedi mi? Ne oluyor anlayamıyorum. Kafam çok karışık. Hiçbir şey net değil.
Her şey netleşecek. Ben buradayım. Gerçek ortaya çıkacak. Önce Bacva'nın odası nerede onu söyle bana.
Sakın. Sancu'ya bir şey yapmayacaksın.
Beni tehdit etme Neeti. Sözlerimi dikkatlice dinle. Pari ile aramıza girmek isteyen olursa Onun canını alırım.
Kapat çeneni.
Sözlerine dikkat et Neeti.
Sana çeneni kapat dedim. Onun Priyali değil Pari olduğunu mu düşünüyorsun? Öyleyse kanıtla. Onun Pari olduğunu kanıtla.
Tamam.
Tamam söyle. Pari mi Priyali mi olduğunu nasıl kanıtlayacaksın?
Çok basit. Şöyle yapacağız. Yarın Pari'yi ofise çağır. İş içinde.
Doğrudan toplantı odasına geçeriz.
Günaydın efendim, günaydın hanımefendi.
Günaydın.
Bayan Neeti, Santokh Singh adında biri odanızda bekliyor. Sizi görmek istedi.
Santokh Singh mi? O da kim? Neden beni görmek istiyormuş?
Söylemedi. Ama sanırım sizinle konuşması gereken çok önemli bir konu varmış.
Sorun değil, sen toplantı odasına git. Ben onunla konuşurum.
Hayır, sadece benim için gelmiş. Ben konuşsam iyi olur. Sen git.
Tamam, çabuk gel.
Hı hı. Merhaba. Kimsiniz? Niçin benim koltuğuma oturdunuz? Siz kimsiniz? Ve buraya nasıl girdiniz? Şimdi güvenliği çağırıyorum.
Dur bakalım.
Telefonu ver. İkiniz de çıkın dışarı. Nasıl benim koltuğuma oturursun? Kalk oradan. Orası benim yerim. Kalk.
İyi günler Bayan Neeti. Beni tanıdınız mı? Hiç sorun değil. İşleri kolaylaştırmak için geldim. Evet, benim adım Santokh Singh ya da Rakesh Singh Ahlawat.
Anne? Ne oldu?
Yok bir şey. Alo? Bir saniye, bu telefon önemli. Evet. Aman tanrım, çok üzgünüm. Ben he hemen geliyorum. Evet, hemen çıkıyorum. Biraz zaman verin. Lütfen.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Toplantıya yalnız girmen gerekecek. Bu görüşmeye gitmek zorundayım. Bay Cüneca ile bir toplantı ayarlamıştım ama tamamen unutmuşum. Neeti ile ilgili onca stres kafamı karıştırdı. Artık beş dakika sonra ne yaptığımı, ne söylediğimi bile hatırlayamıyorum. Ben çok gerginim.
Anne,
Bak, lütfen Neeti'yi hafife alma, tamam mı? Benim için buna dikkat et.
sana Pari sözü veriyorum. Priyali'ye hiçbir şey olmayacak.
Sana her konuda güveniyorum.
Ama kaderime güvenmiyorum. Kaderim bana bir kere ihanet etti zaten canım. Seni kaybedemem kızım. Öyle bir şeyi kaldıramam.
Bak, duygularını anlıyorum anne ama lütfen. Neden moralini bozuyorsun? Bana güç veren sen değil misin anne? Sen demedin mi kaderinden yakınmak zayıf insanların işidir? Sen hiç zayıf biri olmadın ki. Hatta hep kendi fırsatlarını kendin buldun. Ve anne, inan bana Neeti bundan sonra ne isterse yapsın, Priyali'ye engel olmak ve onu yerinden etmek onun için hiç kolay olmayacak. Neeti senin Priyali'ne kesinlikle zarar veremez. Bana güven.
Kendine çok dikkat et, tamam mı?
Tamam. Sen moralini bozma. Rahat rahat görüşmene git, bana hiçbir şey olmayacak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi toplantınız var değil mi? Buraya büyük müşteriler gelecek, iş adamları gelecek. Ben de düşündüm ki o toplantıya katılabilirim. Bir iş adamı olarak. Benim de bir yerim olur ve oturur Pari'yi izlerim. Ne yaptığına bakarım. Onu hissederim, onu gözlemlerim. Pari'nin karşısına geçip onu izleme şansım olursa o gerçekten Pari'mi çözebilirim.
İnan ben onu çoktandır izliyorum. Ama şimdiye kadar bir sonuca varamadım. Bir günde neyi çözebilirsin ki?
Çözebilirim. Bundan eminim. Bu sefer hata istemiyorum. Bak ben Pari'yi seviyorum. Bugüne kadar ona ne kadar acı çektirsem de ben onun paramparça olmasına katlanabilirim. Hatta ölmesine bile katlanabilirim. Ama onu Bacva'nın yanında istemem. Ben buradayken o başka birini sevemez. Buna katlanamam.
Rakesh, ne istersen yap ama lütfen bana sormadan ona dokunma. Çünkü o Priyali bence, yani arkadaşım, para yüzünden ona zarar vermeni kabul edemem. Duyuyor musun beni?
Sabrımı çok zorluyorsun. Seni susturmaya mecbur bırakma beni. Pari mi, Priyali mi? Bunu görmek mi istiyorsun? O zaman susacaksın. Beni izleyeceksin. Gerekeni yapacağım.
Chandigarh'lı ünlü müteahhit Sanju Bajwa, yine tanınmış iş insanı Ambika Devi Singhania tarafından kızı Priyali Singhania'ya zorla sahip olmaya teşebbüs etmekle suçlandı.
Hayır, hayır, hayır. Abi yapma. Abi sakın yapma. Yapma sakın abi, hayır.
<clears throat> Merhaba Bayan Priyali.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Ee, toplantı odasında bekliyorlar. Gidelim mi?
Evet, tabii. Vikram bu durumu nasıl görüyor acaba? Rajeev'le bu halimizi.
Abi bekle. Abi beni dinler misin? Ne oldu öyle?
Eğer gerekirse kaç kişi çağırabilirsin?
Herkesi çağırırım abi. Ama neden? Sen iste, bütün orduyu toplarım buraya.
Topla. Herkesi çağır. Ama bir şeyi unutma. Ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun polisler bana ulaşmamalı. Eğer polisler bana ulaşırsa kimseyi affetmem bilesin.
Abi neden öyle diyorsun? Ne demek ne olursa olsun?
İşimiz var. Bazı eski hesapları kapatacağız. Bugün her şeyi temizlemek gerek. Sebep de burada, sonuç da burada. Av dediğin bazen kaçar, bazen de avcının ayağına gelir. Çağır, herkesi çağır.
Boş ver abi, bırak bunları. Önce Pari yengeyle Priyali meselesini halletseydin.
Sen aklını kullanmayacaksın. Bunu son kez söylüyorum. Tam olarak sana dediğimi yap. Adamlar var dedin. Telefonunu çıkar, hepsini ara, buraya gelsinler. Hadi başla, hadi.
Peki. Peki abi, tamam. Kusura bakma.
Baksana abi, bu dosya kabinde kalmış.
Evet, affedersin unutmuşum. Getirdiğin için sağ ol.
Teşekkür mü? Hiç gerek yok ki. Ama sen iyi görünmüyorsun abi. Neden böyle oldun sen? Ben o eski abimi görmek istiyorum. Sen her zaman havalıydın abi. Artık hiç öyle görünmüyorsun. Lütfen yapma.
Monty, asla kimseye aşık olma.
Abi.
Evet, doğru söylüyorum. Hiç kimseye gerçekten aşık olma. Duydun mu?
Evet.
Çünkü gerçek aşk insanı resmen delirtir. Kendine olan saygını unutursun. Monty, ben eskiden gerçek aşkın insanı yücelttiğini, güç verdiğini zannederdim. Ama aşk zayıflatıyormuş dostum. Bana baksana. Şu halimi görüyorsun. Dün ne demiştim? Bundan sonra Priyali'yi görmek istemiyorum dedim. Onunla konuşmayacağım dedim. Ama bugün Priyali'nin bana bakması için can atıyorum. Duygularımı anlaması için, karşılık vermesi için ne oluyor bana? Kalbim beni değil, Priyali'yi dinliyor. Kalbim bana bağlı değil, Priyali'ye bağlı gibi. Bunları düşününce aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Ne yapmalıyım şimdi ben? Ben nasıl yaşayacağım Monty?
Abi lütfen böyle konuşma. Bence şimdi eve gitmen gerek. Ben her şeyi halledeceğim. Sen dinlen, tamam mı? Ve sonra...
Bak Monty, birini seviyorum ve ona sahip olamıyorum. Mutluluğum elimden alındı. Nasıl huzur bulacağım?
Abi eskiden ne derdin? Aşk kadar büyük ve güçlü bir duygu yoktur.
Ben eskiden aptalmışım Monty, aptalmışım. Bilmiyormuşum. Eğer sen de aşık olursan aynı benim durumuma düşersin. Bana söz ver. Ne olursa olsun hiç kimseye aşık olmayacaksın.
Abi sen ne diyorsun böyle?
Bay Cuneca. Alo, günaydın Bay Cuneca. Nasılsınız? Çok iyiyim, teşekkür ederim. Evet. Doğru ama Bay Santokh Singh'le görüşmem gerekiyor. Yani briefing için onunla yüz yüze görüşsem daha iyi olur. O yüzden... Öyle mi? A hayır hayır Bay Cuneca. Santokh Singh şu anda Sancu'nun ofisinde zaten. Ben de az önce oradaydım ve Santokh Singh Neeti ile toplantıya girecekti. Evet yani ben kendi kulağımla duydum. Ama eğer o gelmediyse gelen kim? Alo? Bay Cuneca? Alo? A Salil. Sancu'nun ofisinde Santokh Singh diye biri var. Neeti ile toplantıdalar ama o Santokh Singh değil. Hemen ara, kim olduğunu öğren lütfen.
Elbette.
Korktuğum şey başıma geliyor. Priyali'nin hayatı kesin tehlikede. Hemen kim olduğunu öğrenmeliyim.
Ben de sizinle geliyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.